Ne yapamıyorsun?
Efendim sevgilim?
Gözlerini açamıyorum.
Aç gözünü. Aç gözünü.
Ha, açıyor musunuz?
Açıyorsun gayet iyi.
Günaydın.
Günaydın.
Sen.
Bana şimdi ne oldu?
Burnunu yaptık.
Başka?
Başka anestezi aldın.
Başka?
Başka yok, bu kadar.
Başka bir şey yok. Daha ne olsun istiyorsun?
Ne mi olsun?
Ha.
Bilmem. Date'e çıkabilirdik.
Kimle?
<laughs> Sen nece konuşuyorsun?
<laughs> Anestezili bile date peşinde ya.
Sen çapkın mısın?
Efendim?
Sen çapkın mısın?
Burnumu görmedin mi?
Hayır, diyor ki sen çapkın mısın diyor sana.
Hayır.
Çapkınsın sen, çapkın.
Bu şey üflüyor ya.
He.
Soğuk.
Ha, soğuk değil sıcak üflüyor aslında. Sana soğuk diyor.
Biz haftaya Mahmut'la şeye gidiyoruz kanki. Burada Soulmate'de başlayacağız, Mersin'e kadar gideceğiz.
Yapma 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 yapma.
Gezmeye çıkaracak beni.
Ben kendimde değilim, normal mi?
Normal.
Normal. Ama şey demezsin inşallah, motorla seni gezdiremem, burnum daha yeni yapıldı demezsin.
Demem.
Tamam.
Seni görmedim ama.
Aç gözünü bir gör.
Açamıyorum.
Açarsın. Aç gözünü.
Açtı.
Tamam, kabul.
<laughs> Sen nasıl bir insansın ya?
Hayır, güzel.
İyi ki çapkın değilsin.
Hangi de?
Efendim?
İyi ki çapkın değilsin.
Çaktırmak ya.
Çapkın diyor sana, çapkın.
Çapkın.
Evet.
Yüzüne bakmam lazım.
Gözünü aç. Bak gözüne. Hava.
Aganet bir sürü insanla konuşuyor.
Ne diyor?
Aganet bir sürü insanla konuşuyor. Bak çatı çatı konuşuyor.
<laughs> Sana diyor ha. Çatır çatır diyor bak diyor, mesajlaşıyor diyor. Yok ya şey o oyun oynuyor.
Yok kanki, doğru tahmin etti. <laughs>
Candy Crush mı bir şey şeker mi yapıyor?
Ha? Hı?
Beni tekte anlar mısın?
Beni ne olur tekte anla diyor. Candy Crush mı oynuyorsun diyor. Seni bir tek ben anlıyorum Mahmut işte gör.
Geziyor musun motoruna?
Evet.
Benimle gezdirir misin?
Neden olmasın?
Olmaz mı?
Neden olmasın?
Tamam, ne zaman gezdirirsin?
Burnum iyileşsin.
Olmaz, ben bekleyemem o kadar.
15 gün.
Yok, 15 gün uzun.
15 gün sonra gelebilir.
Hayır, olmaz. 15 gün çok uzun.
Adrenalin yaşatırım sana.
Adrenalin yaşatırmış sana.
Tamam.
Burada yaşadığın hiçbir şey adrenalin değil.
Tamam, bir hafta, tamam mı? Sana maksimum bir hafta verebilirim.
Tamam.
Tamam, nerede peki gezdireceksin?
Bu kırmızılıyı tut, tamam mı? Tuttum mu?
Mahmut. Geri de getirirsin değil mi? Orada bırakmazsın beni.
<laughs> Hayır.
Ha?
Hayır.
Kaç yaşındasın sen? Ben de 20'yim. Kız arkadaşın var mı senin?
Hayır.
Evliliğin falan var mı?
Hayır.
Çocuğun?
Hayır.
Gayrimeşru?
Hayır.
Bizim bildiğimiz kadarıyla yok değil mi Mahmut?
Ama senden bir çocuğum olabilir.
Benden mi?
<laughs> Gülme, gülme burnun bozulur.
Sen nasıl bir şeysin?
Ben mi?
Gözünü açsan görürsün.
Hı hı. Açamıyorum ki.
Aç bir gözünü. <laughs> Aç gözünü.
Açamıyorum.
Gezmeye götürecek misin beni?
Elleme burnunu.
He? Ay.
Nereye istiyorsun?
Dur şuradan amaliyat şunu
Ya bilmiyorum, ben öyle daha önce bir motorla falan gezmeye gitmedim.
O zaman başka yapalım.
Ha?
Başlangıç.
baştan planlayalım diyor.
Baştan mı planlayalım? Ama 15 gün falan bekleyemem ben.
Mahmut elinde şey var Mahmut.
10 günde ben ayağım.
Yok, hayır.
Ayağa kalktı.
Haftaya hafta sonu. Haftaya kadar iyileşmen gerek.
Ne ara zaman geçti 3 yıl?
3 yıl mı?
Hayır.
Uyudun uyandın bitti işte ameliyatın.
Hayır. Vay amına koyayım.
Ha? Ne dedin?
Vay amına koyayım.
<laughs> Küfretme, hastanedesin. Elini de burnuna götürme. Aşağıda tut.
Burnumda bir ağırlık var.
Alçı var çünkü.